Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi öbür videoda da iki tane açacağım dedim size. Bu da size sözüm sözdür. Ve başlıyoruz işte. Şimdi en başta neyi güçlendirelim? Paramız vardı en son. Sonra da beni lastik. Evet, lastik. Uf, fena büyüdü. Şimdi başlayalım. Engebeli yollar olduğu için biraz da. Al şunu. Alın. Ezdim lan. Ezdim. Paramparça ettim. Roket basacak bir yer bulabilirsem. İyi ki lastik şey yapmışım ha. Aa, lastik işte. Fena yaptık. Ama galiba da bitti mi? Ne oldu? Bütün her şeyim yok oldu lan, bu ne? Bence ağırlığı arttı. Ne diyorsun? Bakalım. Birazcık minik bir reklam girmiş olabilir. Bir tane daha şey yapacağız. Sonra hatta bu sefer de biraz da pervaneye verelim. Hadi bakalım. Haydi bas gaza. Sanki bu saat biraz yavaş. Uç, uç, uç.
Haydi bakalım. Şimdi tam da uçma zamanı. Hadi geldim. Hayır. Sakın. Ya ağırlığımızı arttırmamız gerekiyor. Şimdi. Haydi bakalım. Yine aynı yere gelebiliriz. Yani aynı yere geleceğimiz belliydi. Şimdi biraz da ağırlığımızı arttıralım. Haydi. Şimdi yollara devam ediyoruz. Bu arada yanımda Ayşe kuzenim var. Biraz da hasarmış olabilir.
Teveccühüm var.
Oha, tepeden zombi düştü. Üf. Oha, bir ağırlığı arttırdık, ne oldu? Alt yoldan gidelim dedim. Bir bakalım. Üf. Fena fena. Buraya 2 saatte geliyorduk. 2 dakikada geldik şimdi. Bu ne be? Oha, geçtik. Bir tane ağırlık arttırdık tek. Evet. İşte bu. 170 lira. Çok para be. Biraz da zırh alalım. Zırh önemli. Şimdi başlıyoruz. Ya Allah. Zombiye kutu düştü. Ölmedi. Biz çarptık, öyle mi öldü?
Oha. Arka tekerlek. Şimdi biraz sadece. Bas bas. Haydi bakalım. Çok güzel oldu değil mi? Arkadaşlar. Koş. Uç. Çalım. Hadi bu sefer biraz daha ileri gidebildik. Hayır. Evet. Gittik gittik. 1 lira attı. Ne fark var anlamadım. Ama ben biraz daha kasılıp mı geleyim yoksa sizinle birlikte mi şey yapalım? Bence ben bir kasılıp geleyim arkadaşlar. Baya baya şey yapayım. Geçecek olursam neredeyse, yani geçemem de böyle kasılacağım. Şöyle de geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam tamına 1014 kastım. Yoruldum, sıkıldım ve işte karşınızdayım. Bitkin bir halde. En başta bir silah alacağız. Sonra vites alacağız. Biraz da şey yapacağız, motor alacağız. Ya bütün paramız bitti. Ya bu nedir ya? Şimdi sıradaki yere ulaşalım bakalım. Ay. Üf, fena fena. Easy easy. Tamam tamam.
Fena fena. Üf be. Haydi bakalım. Daha yolumuz uzun. Biraz daha ileri gideceğiz. Lan şey gitme, şey gitme, sakın sakın sakın. Gitti ya. Neredeyse geleceğiz. Dayan. Dayan, dayan araba, dayan. Dayan, ne olur dayan. Bitti. Gelemedik. Evet. Tükendi yakıt. Oha. Nasıl geldik lan? Bence biraz daha bir güçlendirelim, ne dersiniz? Benzin alalım. Hadi bakalım. Bu sefer yapacağız. Ucunda kaldığı için. Anam. Şimdi çok zorlanıyorum ya. Hadi.
Hadi hadi. Geleceğiz. Ezdim bütün zombileri. Yok. Lan araba yanıyor. Patlayacak. Benzin bitiyor. Hayır. Nasıl ya? Bitiyor. Gitme. Uf, mega zombi. Evet. Evet be. Benzinliğe sonunda ulaştık. Evet arkadaşlar. 29. günde de bunu bitiriyoruz. Video biraz uzadı. Ve bye bye.